Demokratik toplumlarda kamuoyunun açık işlevi, hükümetleri denetlemeyi, muhalefet etmeyi, eğitimli, sorumluluk ve bilgi sahibi ergin vatandaşların rasyonel siyasi katılımlarını kapsar. Totaliter rejimlerde bu anlamda bir açık işleve sahip bir kamuoyunun varlığından söz edilemez. Kamuoyunun örtük işlevi ise toplumsal denetim, yani bireylerin farkına varmadan toplumu bir arada tutmak için bireylere ve hükümete uyguladıkları uzlaşma baskısıdır. Kamuoyu kavramının herkesin kabul ettiği bilimsel standart bir tanımı henüz yoktur. Fakat bu süre hızla devam etmektedir. Kamuoyu kavramının başlangıçtaki kökeniyle, yazılı olmayan yasalar anlamıyla ele alınması ve böylece gerek bireyleri gerekse hükümetleri kendisini dikkate almaya zorlayan gücünün vurgulanması, bilimsel tartışmalar açısından çok yararlı olurdu. İnsanın bireysel ve toplumsal olarak ikiye ayrılabilecek çifte doğası söz konusudur. İnsan bireysel doğasının bilincindedir ama toplumsal doğasının ya pek az bilincindedir ya da bilincinde değildir. Ergin ve rasyonel birey idealimiz, insanın toplumsal doğasının açıklıkla ele alınmasıyla ve kamuoyunun insanın toplumsal doğasına dayanan işleviyle çatışır. Birey sürekli çevresini gözlemleyerek hangi davranış ve ifadelerin toplumdan dışlanma tehlikesini beraberinde getirdiğini, nelerin denilmesi, nelerin denilmemesi gerektiğini, Pohorks, doğru siyasi tutum, nelerin moda, nelerin in, nelerin out olduğunu öğrenmeye çalışır. Schaff'e göre bir insanın sahip olduğu, elde etmek ve korumak istediği, en değer verdiği şey toplumsal bağdır. Karşıtlıklar olarak utanç ve gururu, shame and pride, örnek verir. Ona göre utanma duygusu, bireyin toplumsal bağının tehlike altında olduğunu düşündüğünü gösterir. Gurur, bireyin toplumsal bağının sağlamlığını, iyi durumda olduğunu gösterir. Thomas Schaff'in yaptığı kültür karşılaştırmaları, araştırmaların geleceği bakımından çok önemlidir. Schaff, Batı kültürlerinde sadece bireye çok değer verilip serbestçe hareket edebileceği bir alan yaratılmaya çalışıldığını, Uzak Doğu kültürlerinde de tam tersine bireyin kısıtlandığını ve önceliğin toplumsal doğaya verildiğini bir şemayla açıklar. John Locke, kamuoyuna ve şöhrete dayanan hukuktan, bireylerin Tanrı ve devlet yasalarından daha çok takip ettiği modanın yasalarından söz eder. Çünkü moda yasasına karşı çıkan biri hemen cezalandırılır. Hem çevresinin sempatisini hem de saygınlığını anında yitirir. Günümüzde insanların bir şeyin yanlış olduğunu apaçık gördüklerinde bile kamuoyuna dışlanmadan ulu orta beyan edilebilecek fikirler ve rahatça sergilenecek tutumlara, yani ne tür bir zevkin iyiyi, hangi ahlaki görüşün doğru olduğu konusunda genel kanıya ters düştüklerinde ve konuşurlarsa dışlanacaklarını düşündüklerinde susmayı tercih ettikleri artık kanıtlanabilmektedir.
Kazanan tarafta olmak mı? Çoğu insan bu kadar iddialı değildir muhtemelen. Zaten yönetici tabakası gibi makam ve erk beklentileri de yok ki. Burada söz konusu olan çok daha mütevazı bir istek, görünürde tüm insanların paylaştığı dışlanmama çabasıdır. Kimse merdivenlerde karşılaştığı komşularının gözlerini kaçırmalarını ya da iş yerindeki arkadaşlarının kendisinden kaçınmasını istemez. Dışlanma korkusu, suskunluk sarmalı sürecini harekete geçiren temel güç olarak karşımıza çıkar. Kurtlarla beraber ulumak elbette daha mutlu kılar insanı ama genel olarak kabul gören bir durum sizin tarafınızdan onaylanmıyorsa en iyisi susmaktır. Alexis de Tocqueville'in bin sekiz yüz elli altı yılında yayımlanan Fransız Devriminin Tarihi adlı eserinde, on sekizinci yüzyılın ortalarında Fransız Kilisesi'nin çöküşünden ve dini küçümsemenin Fransızlar arasında nasıl yaygın bir tutku haline geldiğinden söz eder. Konuşma ve susmayı bu bağlamda irdelemek gerekiyor. Yakaya bir rozetin takılması, arabaya bir çıkartmanın yapıştırılması konuşmaktır. Bir görüşe sahip olmamıza rağmen bunları yapmamak ise susmaktır. Yüzer gezer ya da konformist sözcükleri gibi aşağılayıcı bir tınıya sahip tanımlardan da anlaşılacağı gibi insanın taklide bu kadar eğilimli olması hümanist ideali zedeler. Biz, suskunluk sarmalının temel nedeninin normal bir insanın dışlanma korkusu olduğunu varsayıyoruz. İnsan, toplumsal doğası itibariyle diğer insanlar tarafından dışlanmaktan korkar, sevilmek ve sayılmak ister. Bu eğilimin insanın toplumsal yaşamını sürdürebilmesine katkıda bulunduğunu kabul etmek durumundayız. Psikanalizci Erich Fromm, günümüz insanının bilinci ile bilinçaltı arasında kaç değişik alanda çelişkiler yaşandığını sistematik bir biçimde araştırmıştır. Fromm, modern insandaki çelişkileri şöyle nitelendirmiştir. Özgürlük bilinci, bilinçsiz tutsaklık, bilinçli dürüstlük, bilinçsiz aldatma, bilinçli bireysellik, bilinçsiz etkilenme, iktidar bilinci, bilinçsiz çaresizlik duygusu, bilinçli inanç, bilinçsiz sinizm ve tam inançsızlık. Özgürlük bilinci, dürüstlük, bireysellik, insanın bilinçli bir şekilde edindiği, kendi varlığının ifadesi olarak algıladığı bu değerler, suskunluk sarmalı hipotezinin tanımladığı davranış biçimleriyle uyuşmamaktadır. Bu nedenle, kamuoyu araştırmalarında dışlanma korkusunun itiraf edilmesi elbette beklenemez. Kamunun anlamı en az oy kadar tartışılmıştır. Kamunun hukuki bir anlamı vardır. Habermas, kamu sözcüğünün kökeninde yatan herkese açık anlamını vurgular. Kamu yolları, kamu davası gibi. Bireyler güç uygulayan meşru güçten bahsedilmektedir. Kamuoyunun, düzgülerin, gelenek ve göreneklerin sihirli gücünün hiçbir yasa koyucu veya mahkemeye gerek kalmadan bireyler üzerinde etkili olması, Ihering ve Holtzendorff gibi hukukçuları düşündürmüştür.
Kamuoyunun baskın kanaatler olarak algılanması çok sayıda kamuoyu tanımının ortak noktasıdır. Bununla söylenmek istenen, kamuoyunun bireyi kendi isteği dışında da olsa belirli bir davranışa yönlendirebilecek koşulları bünyesinde taşıdığıdır. İnsanın karşı karşıya kaldığı, etrafını saran toplumsal yapı karşısında sürekli tetikte olmasının nedeni nedir? Bunun nedeni, insanın dışlanma, dikkate alınmama ve sevilmeme korkusu, çevrenin onayına duyduğu gereksinimdir. Bu korkular ve gereksinimler insanı çevresini sürekli dikkatle gözlemlemeye zorlar. Bu nedenle kamuya bilinçli olma hali de diyebiliriz. Normal bir insan toplum içinde mi yoksa kimsenin kendisini göremediği bir yerde mi olduğunu bilir ve ona göre davranır. Ancak bu kamu bilincinin insanları çok farklı biçimlerde etkilediğini belirtmek gerekir. Yargı merci olması nedeniyle bireylerin gergin dikkati kamuya yönelmiştir. Dikkate alınıp alınmama, onaylanma ya da dışlanma bu anonim merci tarafından karara bağlanacaktır. Suskunluk sarmalı, değer yargılarının değişmesi sırasında açıkça görülebilen onaylama ya da reddetmeye karşı bir tepki olarak betimlenmektedir.
Suskunluk sarmalı kavramına göre, dışlanma korkusu duymayanlar ya da dışlanmayı göze alanlar toplumu değiştirme olanağına sahiptirler. Rousseau, alay edilmeye ve ayıplanmaya katlanmayı öğrenmek zorundayım diye yazmıştı. Mutluluğun kaynağı olan ve insanların kendilerini güvende hissetmek için gereksinim duydukları uzlaşma, geleceğin yolunu döşeyen marjinalleri, sanatçıları, bilim adamlarını ve reformcuları dehşete düşürmektedir. Çifte kanat ortamı şu anlama gelmektedir. İnsanlar medya kullanımına göre farklı bir kanat ortamı algılarlar. Kanat ortamı konusunda yürütülen tahminler kullanılan medyaya göre değişiyorsa, burada medyanın bir etkisiyle karşı karşıya gelindiği varsayımını incelemekte yarar var. İnsanlar medyanın mesajlarını kendi aralarında sürekli yaydıkları ve kısa bir süre sonra artık mesajın nereden geldiği fark etmediği için, insanlar genellikle bu etkilerin bilincinde olmadığından bu konuda bilgi de veremedikleri, kendi algı ve deneyimlerini medyanınkilerle sanki kendi görüşleriymiş gibi kaynaştırma eğiliminde oldukları için bu etkiler çoğunlukla dolaylı yollardan gerçekleştiği. İnsanlar çevre gözlemlerini medyanın gözüyle yapıp davranışlarını ona göre ayarlarlar. Medyanın yeni bir etkisi daha ortaya çıkıyordu. Medyanın dillendirme işlevi, insanlara görüşlerini savunmakta kullanacakları sözcükleri, argümanları medya vermektedir. İnsanlar kendi bakış açılarına uygun, düzenli bir biçimde tekrarlanan ifadelerle karşılaşmayınca dilsizleşirler.
Suskunluk sarmalı kuramı, sadece birbirini tanıyan gruplar değil toplumun ortak uzlaşmanın dışına çıkan bireyleri dışlamak ve toplumdan ihraç etmekle tehdit ettiği, öte yandan bireylerin de genellikle bilinçsiz, muhtemelen genetik bir dışlanma korkusuna sahip oldukları görüşünden hareket eder. Bu dışlanma korkusu bireylerin, çevrelerinde hangi düşünce ve davranışların onaylandığını, hangilerinin kınandığını öğrenmek amacıyla, sürekli olarak insanları ve olayları gözlemlemesine neden olur. Ayrıca kurama göre, insanlar tahminlerde ve değerlendirmelerde bulunmalarını sağlayan istatistikvari bir yetiye sahiptirler ve davranışları, konuşmaları bunun sonuçlarından etkilenir. Görüşlerinin toplumun geneliyle uyum içinde olduğundan emin olduklarında gerek özel gerekse kamusal alandaki konuşmalara kendinden emin bir biçimde katılır ve örneğin rozetlerle, araba çıkartmalarıyla, giyim tarzıyla ve herkes tarafından görülebilen diğer simgelerle düşüncelerini açığa vururlar. Azınlıkta olduklarını düşündüklerinde daha dikkatli davranır ve susmayı tercih ederler, böylece toplum içinde gerçekte olduğundan daha zayıf bir izlenim yaratırlar. Bu durum, bu cephe giderek küçülüp, geçmişteki değer yargılarına sıkı sıkıya sarılan küçük bir çekirdek oluşturana ya da kanaatleri bir tabuya dönüşene kadar devam eder. Kuramın sınanması hayli karmaşıktır, çünkü dört ana varsayıma ve bunları birbirine bağlayan beşinci bir varsayıma dayanır. Bu dört varsayım şunlardır. Birinci toplum, genel uzlaşmanın dışına çıkan bireyleri dışlamakla tehdit eder. İkinci bireyler sürekli dışlanma korkusu içindedirler. Üçüncü bireyler dışlanma korkusundan ötürü sürekli kanaat ortamlarını gözlemleyip değerlendirmeye çalışırlar. dört. Bu gözlemler sonucu edindiği izlenimler bireyin toplum içindeki davranışlarını, özellikle de görüşlerini ifade etme ya da saklama, konuşma ya da susma konusunda etkiler. Beşinci varsayım bu dört varsayımı birleştirir ve buradan kamuoyunun oluşumu, korunması ve değişimine dair çıkarımlarda bulunur. Kamuoyu kuramının şu andaki durumundan öğrendiğimiz kadarıyla, yalnızca kamuoyu ile bağlantısı olan ve gerçekten de kamu içine çıkan ya da Cervantes'in deyimiyle, meydana dökülen seçkinler kamuoyu sürecine etkide bulunabilirler. Biz isterdik ki, bu böyle olmasın. Biz sessiz, çekingen, harika insanların da sırf kendi varlıklarıyla bile, kamuoyu sürecinde etkili olmalarını isterdik. Fakat ampirik araştırmalarımız, kamuoyunun böyle etkilenemeyeceğini bize öğretti. Edmund Burke, bu olağanüstü, harika insanların da kamu önüne çıkıp ona direnebilmeyi çocuklukta öğrenmeleri gerektiğini yazmıştır.